Sakladın mı canım?
Hayır, yok öyle bir şey.
Ne oluyor peki? İlaçlar neyin nesi? Klinik nereden çıktı?
Annem ısrar etti.
Canım neyin var? Söyler misin?
Yok bir şeyim. Niye sorup duruyorsun? Yok bir şeyim işte. Anne. Anne.
Ne oldu canım?
Anne.
Ah, canım. Ah, Güney, ne işin var burada?
Burada neler dönüyor söyler misiniz? Ne saklıyorsunuz benden?
Kimsenin senden bir şey sakladığı yok.
Tamam. O zaman Banu'nun hastalığının ismini söyleyin. Tıbbi olarak karşılığı ne? Doktor ne teşhis koydu?
Deliyim ben. Duydun mu? Deli.
Banu saçmalama.
Zaman zaman gelip gidiyorlar işte. Hastalığım bu. Daha mı az seveceksin artık?
Yeter kes. Kendine gel, neler diyorsun?
Hayır, ne olduğunu bir türlü anlayamıyorum.
Anlaşılmayacak bir şey yok Güney. Babamla da konuşmuştum.
Evet ama bu o kadar basit bir şey değil.
Senin için bu basit bir durum mu?
Hayır tabii ki ama yani...
Son dönemde seninle yaşadıklarından sonra birkaç gün burada klinikte dinlenmesini istedim. Detoks merkezi gibi bir yer. Bir yandan alışveriş yapıp kafamızı dağıtırken arada oraya gidip geliyoruz. Öyle yani. Bunun dışında bilmediğim bir şey yok.
Niye bunu benden gizlediniz?
Sebebi sensin deyip seni daha çok mutlu etmek istemedim. Sana bu konuda daha fazla açıklama yapmayacağım. İnanıp inanmamak sana kalmış.
Sen bana ne diyecektin?
Ya kaç bin kilometre yol geldim, şu karşılaştığımız duruma bak. Kusura bakmayın, kabusunuz oldum ya. Canım, canım özür dilerim. Ben sadece endişe ettim. Önemli bir şeyim var zannettim, gel.
Ben yemek rezervasyonunu dört kişiye çıkartayım.
İzin verirseniz ben bu akşam Güney'le baş başa olmak istiyorum.
Hayır tabii. Ee, siz nasıl isterseniz.
Ya kusura bakmayın. Merhaba.
Hoş geldin.
Ne hoş bir sürpriz yaptın. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
İsviçre'den ne zaman dönecekmiş?
Pazartesi.
Allah Allah. Enteresan ya. Şu stand olayının peşini bırakıp nasıl gitti ben bu işi anlamış değilim.
O durum belli olmuş.
Nasıl?
Polisler kamera kayıtlarına bakmış. Aynı anda birkaç kişi saldırıp yıkıp kaçmış.
Harbi mi? Sadece Kadıköy yakasındakiler mi?
A V M'ler dışında sokakta olan bütün standları yıkmışlar.
Bir de benden şüpheleniyordu geri zekalı. Düşünebiliyor musun?
Hepimizin gözünün önünde savaş ilan ettin. Şüphelenmeyip ne yapsaydı çocuk?
Handan Hanım, ben ödleklik yapmadım. Ben kimseyi arkasından da vurmadım. Sen herhalde oğlanları birbiriyle karıştırdın. Bu arada yedi Mart'ta mahkeme var. Boşanma davası. O işte kısa zamanda bitecek.
Hayırlısı.
Haber vereyim dedim. Ben yatıyorum. Hadi Allah rahatlık versin.
İyi geceler.
İyi geceler.
Tek başıma iki kişilik bir aşkla yaşıyorum. Senden gizli bir günahı büyütüyorum kalbimde.
Merhaba. Hayrola seni buraya hangi rüzgar attı?
Telefon etmektense kendim gelmeye karar verdim.
Çok iyi yaptın. Gel odama geçelim. Çok sevindim seni gördüğüme. Ne içersin?
Hiçbir şey. Çok kalmayacağım zaten.
Bunun arkasından kötü bir şey gelecek belli.
Bu yaptığınız gerçekten çok ayıp.
Bu olayda hatalı olan taraf olmanıza rağmen hala Kuzey'le uğraşmanıza inanamıyorum.
Benim kimseyle uğraştığım yok.
Kuzey'le Güney üzerinden uğraşmaya çalışıyorsanız bu çok saçma, hiçbir şey elde edemezsiniz. Kuzey'i böyle ayak oyunlarınızla ezemezsiniz, yıldıramazsınız. Sizin gücünüz ona zarar vermeye yetmez. Çünkü o kimseye benzemez.
Şimdi Kuzey'i kıskandım işte. Senin gibi bir arkadaşı olduğu için.
Onun karşısına çıkmayın. Başını belaya sokmaya çalışmayın. Kuzey'in adını bir daha ağzınıza bile almayın.
Ben arkadaşınla ilgili defteri çoktan kapattım. Ama ziyaretinin sebebi bu olduğu için üzüldüm. Halbuki seni gördüğüm için heyecanlanmıştım.
Kuzey'den uzak durun. Eğer Sinaner ve Katmanoğulları'yla iş yapmak istiyorsanız uzak durun. Çünkü o bu kadar önemli.
Günaydın.
Günaydın canım.
Ne zaman uyandın?
Epey oldu, bilmiyorum. Seni izliyordum. Dün geceden sonra hayatımda o kadar değerli bir yere sahip oldun ki. Seni yanımda hissetmek benim için çok önemliydi.
Bunca zaman böyle bir şey nasıl içinde tuttun? Niye anlatmadın anlamıyorum.
Hala o kadar ağır büyük ki. Sanırım hiç kurtulamayacağım.